Merhabalar, ben Ayhan Çocuk'tan Eren Tan satış danışmanı. Şimdi sizlere Beneto'nun altı yüz elli beş çift yönlü Travel System bebek arabasının özelliklerini anlatacağız. Bebek arabasını sağ tarafında bulunan kırmızı mandalı açtığınızda kolundan tutarak rahat bir şekilde açılabiliyor. Doğumdan itibaren bir yaşına kadar bebek arabasının üzerine takacağınız Beneto'nun pusetini bebek arabasının sırt kısmını geriye doğru yatırarak kumaşını açtığınız zaman pusetini getiriyorsunuz. İçerisine oturtturduktan sonra şu yanlarında bulunan mandalları aşağı doğru kapattığınız zaman rahat bir şekilde pusetini üzerine bağlamış olun. Kontrol edelim. Taş gibi oldu maşallah. Önden de tentesini kapattığınız zaman, arkasından da tentesini kapattığınız zaman soğuk ve rüzgarlı havalarda kesinlikle bebeğiniz üşümez. Bebek arabasının kolunu sağında ve solunda kırmızı mandallar bastığınız zaman kolunu boyunuza göre istediğiniz şekilde ayarlamasını yapabilirsiniz. Bebek arabasının ön tekerleklerini açtığınız zaman üç yüz altmış derece döner, yukarı doğru kaldırdığınız zaman rahat bir şekilde sabit hale getirebiliyorsun. Ön tekerleklerinde bulunan amortisör sistemi sayesinde girintili çıkıntılı yerlerde bebeğini sarsmaz. dokuz aydan sonra pusetini çıkartıyorsunuz. Aynı zamanda bir yaşına kadar da otomobilde otokoltuğu olarak kullanabiliyorsunuz. Özel kafa koruma peti bulunmakta ve içi oldukça yumuşak ve rahattır. üç noktada emniyet kemeriyle güvenli bir şekilde çocuğunuzu bağlayabilirsiniz. Tentesini kolundan bağımsız olarak kullanabiliyorsunuz. Kolu geriye doğru kapattığınız zaman ise sabit bir koltuk olarak kullanabilirsiniz. Bebek arabasını çocuk ayaklarını istedikleri zaman uzatabilir, istediği zaman aşağı doğru sarkıtabiliyor. Soğuk ve rüzgarlı havalarda kışlık ayak örtüsü bulunmakta. Getirdiğiniz zaman ayaklarını tamamen kapatabiliyorsunuz. Ekstra hava şartlarına göre kolunu karşı alıp bu şekilde çift yönlü olarak da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yanında bulunan fermuarı açtığınız zaman tentesini aşağıya kadar indirebiliyorsunuz. Buradan da çocuk hava alabiliyor, dışarıyı izleyebiliyor. Arka tarafında küçük bir tane malzeme cebi bulunmaktadır. Bebeğinizin ıslak mendili, biberonu vesaire malzemelerini koyabilirsiniz. Alt tarafında alışveriş sepeti bulunmakta. Tekerlekleri istediğiniz zaman arkasında rahat bir şekilde frenleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde açılabiliyor. Bebek arabasının içerisinde beş ayrı noktadan güvenlik emniyet kemeri vardır. Kendi Beneto'ya ait orijinal omuz koruma petleri bulunmaktadır. Kanserojen kumaş içermeyen sertifikalı, kanserojen plastik içermeyen sertifikalar bulunmaktadır. Ürünümüzü Ayhan Çocuk Gereçleri tarafından test edilmiştir.
Taşımasıyla ilgili kesinlikle bir sıkıntı yaşamazsınız. Bebek arabasında işiniz bittiği zaman ise sağ tarafında bulunan mandalları aşağı bastırdığınız zaman bırakıyorsunuz. Ön bariyerine tutarak kendine doğru çektiğiniz zaman arabayı kapatmış oluyor. Mandalına takın, rahat bir şekilde kendi başına ayakta durabilme özelliğine sahip. Ürünümüzü ayhan çocuk nokta com'dan görebilirsiniz. ayhan çocuk nokta com size keyifli alışverişler diler.